Merhaba, benim adım Murat. 17 yaşındayım. %91 engelliyim. Hastalığımın ismi kas erimesi. Engelli olmak benim tercihim değildi. Ben evden dışarı çıkamıyorum. Evde çok sıkılıyorum. Benim zihinsel alanım yok. Sadece vücudum tutmuyor. Ben de yaşıtlarım gibi dışarı çıkıp eğlenmek istiyorum. Benim en büyük hayalim akülü araba, tablet, bilgisayar. Bunlar olursa hayatım daha da kolaylaşacak. Lütfen benim umudum olur musunuz?